Geldiniz. Biz burada ev sahibiyiz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Buradan başlayalım mı? Ben gelirken gözlemleme fırsatı buldum. İndere herhalde en büyük şantiye, deprem bölgeleri içerisindeki en büyük şantiye. Gerçekten çok büyük bir çalışmadan bahsedebiliriz. Bu ne kadarlık bir projeden bahsediyoruz? Hemen bu İndere bölgesinden başlayalım dilerseniz.
Şu anda deprem bölgesinde toplamda 1240 yerde şantiyemiz var.
Hı hı.
Bunların içerisinde en büyüğü İndere, doğru. Burada 16.500 konutluk bir inşaatımız var.
16.500. Çok büyük bir proje.
16.500 konutluk, 850 tane blok yapılıyor burada.
Hı hı.
Aylardır büyük bir çaba içerisindeyiz. Depremin ilk günlerinde bulabildiğimiz en sert zeminler burada çıkınca,
Evet, biraz da tepe bir bölge gördüğüm kadarıyla.
evet, Adıyaman'a biraz herhalde 200-300 metre kadar yukarıdan bakıyor.
Şehre hakim.
Sert bir zemin, taşlık bir arazi. Böyle olunca arkadaşlarımız burayı tercih etmişler ve bir planlama yapmışlar. Burada ilk günlerden beri büyük bir mücadele veriliyor. Gerçekten de çok büyük bir şantiye. Şu anda buradaki şantiyelerde 9.000 kişi çalışıyor. 2000'i teslim edildi buradan.
Hı hı.
Önümüzdeki aylarda da yine yüzlerce konut burada teslim edilmeye devam edilecek. Allah nasip ederse 5-6 ay içerisinde tamamını bitiririz. Çok güzel burada bir adeta uydu kent çıkıyor. Havadar, gayet güzel, manzaralı bir yer.
Yani sadece burada, evet, sadece toplu konutlar yapılmıyor. Bir yandan da aslında bir uydu kent inşa ediyorsunuz. Sosyal donatıları, mescitleri, işte yine okulu ve benzeri yapıları da inşa ediyorsunuz, değil mi?
Haliyle burası biraz Adıyaman'ın dışında.
Hı hı.
Merkeze 3-5 kilometre kadar mesafede. Önce bir bağlantı yolu yapıyorsunuz.
Evet.
25 metrelik buraya bir bağlantı yolu çizildi. Sonra
Gelirken konuştum ve yüklenici firmanın yöneticisiyle. O kadar sert bir arazi ki patlatarak yolu açtık diye gerçekten çok zahmetli bir yol çalışması da yapılmış.
doğru. Su meselesi başlı başına bir problem. Kanalizasyon hattı geçirilmesi, arıtma tesisine kadar götürülmesi başlı başına bir problem.
Hı hı.
Ama insanlar evine oturdular. Çocuklar okula gidecek. Sağlık ocağı lazım. Sosyal tesis lazım, yeşil alan lazım. Zaten biz planladığımız her yerde bütün bu sosyal donatıları düşünerek planlıyoruz. Yoksa dağların tepesine binalar dikip bıraktığınızda insanlar orada yaşayamazlar ki.
Doğru.
Bu yaptığımız yeni yerlerde, özellikle şehir dışındaki rezerv alanlarda sosyal donatısını baştan sona hesaplayarak inşaat yapıyoruz.
Evet. Yıl sonuna kadar 200 bin konut teslim edileceği yönünde bir hedefiniz var. Bu hedefin neresindesiniz şimdi?
Şöyle belki özetlemek mümkün. Toplamda Tam 18 tane şehrimiz depremden hasar gördü.
Evet.
Kiminde 250 bin konut Antakya merkezde, Hatay'da büyük bir hasar. Kiminde 1000 hane yıkıldı veyahut 2000 hane yıkıldı. Ama nihayetinde zarar gören şehir sayısı tam 18. 14 milyon insan zarar gördü bundan. 680 bin konut, 170 bin kadar da iş yeri ya yıkıldı ya da yıkılma sırasını bekliyor. Böyle olunca hasar çok büyük. Orada biz AFAD'ın belirlediği hak sahipliği üzerinden devam ettiriyoruz. AFAD bunca yıkıma rağmen gelip müracaat edip evet bu ev bizimdi, yıkıldı diyerek hakkımızı verin diyen insanlar içerisinde kanuna, mevzuata uygun olan, tapusu olan veyahut da onların şartlarını taşıyanları belirliyor. Bu sayı toplamda 450 bin civarında şu anda.
Hı hı.
400 binden fazlası konut, 50 bin kadar da iş yeri. Kabaca söyleyelim böyle. Biz 450 bin tane konut ve iş yerini yaptığımızda herkesin hakkını vermiş oluyoruz. Şu ana kadar 456 bin civarında da başladığımız, bitirdiğimiz, yarım olan, devam eden kabası, ince başlayan veya ihale süreci girmiş, önümüzdeki günlerde ihalesi yapılacak olan elimizde bir iş programı var.
Evet.
Yani biz hedef olarak ne kadar hak sahibi varsa hepsinin hakkını verecek şekilde bu programlamayı yaptık. Ve nihayetinde de hedef olarak kendimize 500 bin sayısını belirledik. Çünkü her ihtimale karşı 30-40 bin de fazla yapalım.
İhtiyacın üzerinde yapalım dediniz. Hı hı.
Çünkü o şehirlerde ihtiyaç sahibi insanlar çıkacak, dar gelirliler çıkacak, engelliler çıkacak, şehit ailesi çıkacak. Veya üniversite diyecek ki bize 2 blok verin, öğretim üyesi getiremiyoruz. Onlar için lojman yapacağız. Bunun gibi her bir yerde 1000 konut, 2000 konut fazla yapalım diye hesapladık. Bütün bu hedeflerimizi doğru bir planlamayla zaten sürdürüyoruz. Hedefe de inşallah ulaşacağız. Şu ana kadar 76 bin konut teslim ettik.
Hı hı.
Sene sonuna kadar da 200 bin konutu vermiş olacağız.
Evet. İlk
Hak sahiplerine teslim etmiş olacağız.
Ramazan bayramı sonrası ilk kuralar çekildi. Şimdi yine bayram arefesindeyiz. Bir yeni müjde gelir mi?
Kurbandan sonra inşallah çekeceğiz yine.
Öyle mi? İkinci kura
Yani 7. ay ortası gibi son haftasına doğru bir 15-20 bin konut daha teslim ederiz.
15-20 bin.
Ondan sonra her ay 15-20 bin konut vermeye devam ederiz.
Hızlanıyor yani işler biraz daha.
Şimdi bunları söylüyoruz ya, söylemesi çok kolay. Rakam hemence ağızdan çıkıveriyor.
Evet, yapılan işi görünce biraz
Ama inşaat işini bilen veya evinde küçük bir tadilat yaptıran herkes bize hak verir.
kolay olmadığı görünüyor.
Mesela Banyosunu değiştirmiş bir vatandaş düşünün.
Hı hı.
Bahçesinde küçük bir tadilat yapan, duvar yaptıran, affedersin köpek kulübesi yaptıran birisine bile sorsanız inşaatın ne kadar zor olduğunu söyler. Bunları derken çok kolay. Şimdi ben diyorum ki ifade ederken 1240 yerde şantiyemiz var. Birisi burası mesela.
Evet.
Demek ki 1239 tane daha var bura gibi.
Bundan gibi.
Bu kadar büyük olmasa bile 500 konutluk, 1000 konutluk var. Şu anda 4333 köyde köy evi yapıyoruz. Şehir merkezlerinde 179 yerde rezerv alanı ilan ettik. Şehir merkezlerini ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Dünyanın en büyük şantiyesi şu anda deprem bölgesi diyebiliriz.
Burası.
Yani dünyada iddialı bir şey söylüyorum. En büyük şantiyesi bizim deprem bölgesi. Özellikle 4 tane çok hasar gören şehrimizin olduğu yerler.
Evet. Çok büyük emek görüyoruz. Gelirken şehir içinden de geçtik. Şehrin içerisinde de Atatürk Caddesi ki Adıyaman'ın herhalde en büyük caddelerinden bir tanesi.
Doğru.
Şehir hayatının sürdüğü noktalardan bir tanesi. Orası da depremde çok büyük yıkım aldı. Orada da gördüğüm blok blok yapılar inşa etmeye başlamışsınız. Evet, bir yandan uydu kentler inşa ediyorsunuz ama o şehir merkezlerinin yeniden ihyası noktasında da Hatay ve Adıyaman gibi şehirlerde hummalı bir çalışma var. Bu çalışmalarda son durum ne?
Özellikle Adıyaman'ımızda 43.700 kadar hak sahibi var.
Hı hı.
Bunların büyük bir bölümü konut oluyor. Biz 46-47 bin burada konut ve iş yerine başladık. 2-3 binden fazla yapıyoruz yine burada.
Evet.
Düşündüğümüz rakamları tutturduk ve devam ediyoruz. Bunları tabii İndere gibi biraz daha şehrin çeperlerinde yer alan, zemini sert olan, Allah korusun daha sonra olabilecek bir depremde çok emniyetli gördüğümüz yerlerde yapıyoruz. Doğru. Ama bir taraftan da şehir merkezlerini ihya etmeye çalışıyoruz. Özellikle Adıyaman'ın kalbi Atatürk Caddesi ve ona bağlantı halinde olan bir hastane caddemiz var.
Evet.
Oralardaki yıkılan evlerin tamamını da biz devlet olarak rezerv alanı ilan ettik ve yapıyoruz. Ayrıca bir de şehir meydanı oluşturuyoruz. Bugün özellikle ben şehrin sakinlerini çağırıyorum. Milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı, ileri gelenleri, şehrin meydanının projesini göstereceğim kendilerine. Onlar da üzerinde eğer varsa söyleyecekleri söylesinler, eleştirsinler.
Hmm. İlk kez mi görecekler?
Tabii çoğu ilk kez görecekler.
Ha, çok iyi.
Şehir meydanı bu. Çünkü şehir meydanını yaptığınız zaman bu belki 250 sene, 300 sene kalacak.
Elbet.
Ve herkesin orada hatırası olacak. İnsanlar orada buluşacaklar. O çevrede gezecekler.
Belki de Anadolu'daki küçük şehirlerde en büyük handikap bu. Bir meydanı olmaması, yani geniş meydanları olmaması.
Evet.
Bu deprem vesilesiyle biraz daha işte şehirlerin de ıslahlaştıracağı bir döneme giriyoruz gibi.
Dediğiniz gibi Adıyaman'da da bir şehir merkezi meydan diyebileceğimiz bir alan yoktu. Batılı anlamdaki meydan kavramı çok oturmamıştı.
Hı hı.
Ben şimdi aynısını Malatya'da yapmaya çalışıyorum. Hatay için yapmaya çalışıyorum.
Kahramanmaraş için yapmaya çalışıyorum. Bugün Adıyaman'da olduğumuz için burayı söylüyorum. Özellikle eski belediyenin bulunduğu yere çok yakın bir yerde çok geniş bir meydan projesi çıkardık. Bir takım etkinliklerle içerisini doldurduk. Zaten birkaç tane de tarihi bina var orada. O meydanı herhalde herkes sevecektir. Projeci firmalarımız da burada. Onların üzerinde çalışacağız. Ben özellikle Adıyaman'da yaşayan vatandaşı temsil eden insanların, yani milletvekillerinin, belediye başkanlarının ve oradaki ileri gelenlerin bu proje üzerinde son sözü söylemelerini istiyorum. Eleştirmelerini istiyorum. Çünkü kendileri çok yaşayacaklar burada.
Katılımcı.
Biz arada gelip misafir olacağız ama nihayetinde yaptığımız işten dolayı da arkamızdan dua almak istiyoruz. O yüzden arkadaşlarımız ne düşünüyorlarsa söylesinler. Bütün eleştirilerini getirsinler, son halini verelim. Onu da uygulamaya geçelim. Atatürk Caddesi'nde ve Hastane Caddesi'ndeki binalarımız biterken bir taraftan da meydanı inşa etmiş olalım. Ve o meydan onlarca yıl yaşasın, yüzlerce yıl yaşasın. Kartpostallara konu olacak, insanlar gelip orada keyif yapacaklar, oturacaklar, resim çekinecekler.
Evet.
Böyle bir meydanı da, bu düşündüğümüz modern anlamda bir meydanı da Adıyaman'a hediye etmiş olalım.
Peki. Az önce kısmen değindiniz bu çelik evler konusu, köy evleri. Bir yandan da bu deprem sonrası çok ciddi yıkımın olduğu yerler köylerdi. Betonarme yapılar başlamıştı ama şimdi anladığım kadarıyla çelik konsept evlere, köy evlerine geçiliyor. Ne kadarlık bir köy evlerinden bahsediyoruz? Şu anda ne kadarı tamamlandı? Ne kadar çelik ev yapılacak?
Bundan 6-8 ay kadar önce İstanbul'da bir deprem şurası düzenledik.
Evet.
Orada ilgililer vardı tabii. Bir taraftan akademisyenler vardı, bilim adamları vardı, üniversiteliler vardı.
Hı hı.
Bir taraftan uygulayıcılar, belediyeciler vardı, bizler vardık. Ve neticesinde depremle ilgili herkes fikrini söylediğinde çok önemli bir konu ortaya çıktı. O da özellikle çelik karkaslı binalara yavaş yavaş Türkiye için geçilmesi konusu. O güne kadar belki 40-50 bin civarında köy evi ihalesi yapılmış, inşaatlar devam ediyor, kimisi bitmek üzere vesaire gibiydi ama biz o aldığımız kararla, hocalarımızın da tavsiyesiyle, ısrarlı tavsiyesiyle artık tek katlı yapılarda çelik evlere geçelim diye bir karar aldık. Her bir ev için 115 metrekarelik brüt olduğunu düşünürsek 4,5-5 ton civarında çelik kullanıyoruz. Aralarında taş yünü kullanıyoruz.
Hı hı.
10 santimetre kadar bir kalınlıkta. Taş yünü dediğimiz şey nihayetinde doğadan toplanmış olan taşların eritilip elyaflarına ayrıldıktan sonra birleştirilmiş hali. Müthiş doğal bir malzeme. Sonra dışında haliyle betopan oluyor. İçeri tarafta içi ahşap bir mutlaka bölüm oluyor ama alçıpanlar oluyor.
Hı hı.
Ve üst tarafta izolasyon olarak da çatıda da yine kullanıyoruz aynısını.
taş yünlü kullanıyoruz. Böyle yaptığımız çelik evler Allah vermesin ama olacak olursa 9 şiddetinde bir depreme bile dayanır, yıkılmaz. Evet, epeyce sarsılır.
Hı hı.
Belki o deprem ayağa kaldırır, her tarafı zorlar ama yıkılmaz bu evler. O kadar sağlam evler diye iddialı bir şekilde ben bunu söylüyorum.
Evet.
Ve 40-50 bin civarında da çelik ev yapıyoruz şu anda. Çelik evleri de ihale ettikten sonra 6-8 ay içerisinde bitirilmesine şart koşuyoruz. Ve bugünlerde neredeyse tamam bitmek üzere.
Evet. Kentsel dönüşüm, deprem bölgesindeki çalışmalar, aslında şunu da merak ediyorum açıkçası. Bugün itibariyle bu yaptığınız çalışmaları yaklaşık maliyetini çıkarabildiniz mi? Depremin Türkiye maliyeti ne bugün itibariyle sizin gördüğünüz?
Tabii bir tarafta şimdi biz konutları yapıyoruz. Onun konutların bir maliyeti var. İş yerlerinin yapımının bir maliyeti var.
Hı hı.
Ama sadece buradan ibaret görmek zararları doğru olmaz. Çünkü fabrikalar yıkıldı.
Evet.
İş yerleri yıkıldı. Alışveriş edemiyorlar, imalat yapamıyorlar, üretim yapamıyorlar, satamıyorlar.
Otoyollar zarar gördü, havalimanları zarar gördü.
Bunun dışında haliyle tarihi eserler yıkıldı. Yollar yapılacak. Ve haliyle bütün bu hasarları yan yana koyduğunuzda okulları, tarihi eserleri, sağlık ocaklarını, hastaneleri, yolları, altyapıyı neredeyse 104 milyar dolar gibi Türkiye'ye bir maliyeti var bu işin.
Devasal bir rakam.
Çok büyük bir rakam, evet.
Evet. Allah kolaylık versin. Kentsel dönüşüme de gelelim. Küçükçekmece'de bir bina yıkıldı yakın zamanda. Biz hep konuşuyoruz. Yani Allah muhafaza bu deprem büyüklüğünde bir deprem İstanbul'da olsa halimiz nice olur diyoruz. Siz İstanbul'a özel önem veriyorsunuz. Buradaki kentsel dönüşüm çalışmalarının hızlandırılması noktasında Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı da kuruldu. İstanbul'da özel bir başkanlık kuruldu. Nedir İstanbul'un depreme hazırlığı konusunda atılan adımlar ve önümüzdeki süreçte atacağınız adımlar?
Haliyle İstanbul Türkiye'nin kalbi.
Evet.
Kim ne derse desin.
Hı hı.
İhracatın büyük bir bölümü İstanbul'dan yapılıyor. Ticaretin merkezi, sanayinin merkezi, turizmde bile %35'lik bir payı sanki İstanbul çekiyor gibi gözüküyor. Finansın merkezi de İstanbul. Ve o Marmara bölgesinde nüfusumuzun %30'dan fazlası yaşıyor. İstanbul'da 16 milyon insan var. Dile kolay. Allah korusun büyük bir hasar olduğunda o bilim adamlarının söylediği adalar segmenti olarak tarif edilen yerde bir kırılma olduğunda ki şiddeti de 7'nin üzerindeyse eğer bunun çok büyük bir hasar açacağı tahmin ediliyor.
Hı hı.
Biraz olayı ajite ederek kimseyi de korkutmak istemem. Nasıl bir felakete doğru götüreceğini, insanları nasıl bir kötülüğün beklediğini anlatarak emin olun şu güzel günde hiç kimseyi korkutmak istemem. Ama bu deprem meselesi, İstanbul'un deprem meselesi bir beka meselesi. En önemli bizim için olaydır. Bakın şimdi büyük bir deprem yaşadık değil mi? 9 saat arayla 7 nokta küsür şiddetinde çok ağır, 18 tane ilin etkilendiği, 14 milyon insanın zarar gördüğü bir deprem içerisindeyiz şimdi. Zaten buralardaki hasarı gidermeye çalışıyoruz. İstanbul'da olabilecek olan bir deprem burayla ölçüldüğü zaman burası mevzi bir deprem kalır.
Evet.
İstanbul daha felaketli durumda. Şöyle bir ön kabul var. Birçok raporlarda böyle geçiyor. 7,5 milyon civarında bağımsız birim var. 1,5 milyonu riskli gözüküyor. Ama 600 bini ilk etapta yıkılması gereken gibi gözüküyor. Şimdi durduğu yerde yıkılan binalar var. Geçenlerde kim nasıl tespit etti bilmiyorum ama 1500 civarında diyorlar. Keşke 1500 civarında olsa. Çok daha fazla olduğunu tahmin ediyorum.
Öyle mi?
O yüzdendir ki bizim
İşte bir anda bakıyorsunuz bina yıkılıyor.
bir an önce orada tedbir almamız gerekiyor. Ben kentsel dönüşüm yasası ile ilgili mecliste yaptığım sunumda da izah etmeye çalıştım. Özellikle İstanbul için bir bağımsız birim kurduk. Yani tüm Türkiye'nin kentsel dönüşümü yapılırken İstanbul içinden bir şube gibi gözüksün istemedik. Bir genel müdürlük kurduk.
Hı hı.
Orada bu işi bilen, yıllarca bizim Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda emek vermiş uzman arkadaşlarımızı istihdam ettik. Birimlere ayırdık. Sonra yasa içerisinde bu teşkilatın dışında kolayca kentsel dönüşümün yapılabileceği, eskiden kentsel dönüşüm yapılırken birçok sıkıntının doğduğu, onları bertaraf edecek şekilde yasalar hazırladık. Ki inşaat sektörü burada yapmış olduğumuz yasaları çok doğru, haklı yerinde diye zaten hep söyleyerek bizler de yüreklendirdiler.
Hı hı.
Sonra orta vadeli bütçede İstanbul için 485 milyar lira gibi büyük bir para koyduk. Şimdi bir takım alternatiflere uçuça deniyoruz. Yani birinci alternatif diyoruz ki eğer sen yerinde dönüştürmek istiyorsan sana 1,5 milyon lira. 100 bin lira taşınma parası. Boşalt bir an önce. Hadi işe başla. 700 bin lira al sana avans, hibe. Arkasından da çok düşük faizli bir kredi. Nihayetinde 100 metrelik bir evin İstanbul şartlarında maliyeti eğer çok kurumsal devasa yapılar yoksa, altyapılar falan yapıp başka türlü masraflar etmiyorsanız eğer 1,5-2 milyon lira. 1,5 milyon devlet veriyor. Devlet daha ne yapabilir ki?
Vatandaşların da buna biraz duyarlılık göstermesi.
Gerçekten böyle. Ve gerçekten 1 milyondan fazla insan da buna müracaat etti. Onların şartları tutanlara diyoruz ki hadi başlayın. Para vermeye başlıyoruz. Onlar evlerini yapıyorlar. Bakın bu bir yoldu.
İkincisi, İstanbul'da bizler şu anda rezerv alanlarda binlerce konut yapmak istiyoruz. Onların yerlerini netleştirdik, planlarını yapıyoruz. Haliyle kamu kurumlarından yer almaya çalışıyoruz. Tarımdan, askeriyeden, başka kamu kurumlarından, kimi zamanında milli eğitime tahsis edilmiş yerler, kimisi başka okul yerlere tahsis edilmiş yerler ama devlet arazisi.
Evet.
Nihayetinde toprağa da para vermek istemiyoruz çünkü çok büyük bir masraf var karşımızda. Onların planlamalarını yapıyoruz. Birkaç ay içerisinde bunlara da başlarız.
Evet.
Orada da yine sayısı 200-300 binleri bulacak bir konut yapmayı planlıyoruz. İlk etapta yıkılacak olan İstanbul'daki evlerle takas ederek oralara en sağlam yerlere doğru insanlar almaya çalışıyoruz. Bir taraftan TOKİ marifetiyle sosyal konut yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da çıkardığımız yeni yasayla kolaylaştırdığımız kentsel dönüşüm neticesinde müteahhitlik gruplarının insanlarla anlaşarak çok hızlı bir şekilde vaziyet almasını çalışıyoruz. Ve bazen de yarısı bizden kampanyası neticesinde eğer siteler bir araya gelememişlerse TOKİ olarak oraya gidip onlara da destek veriyoruz.
Hı hı.
Yani her türlü yolu deneyerek İstanbul'da en azından 1 milyona yakın sağlam depreme dirençli konut yapmaya çalışıyoruz.
Anlaştırıyorsunuz.
Bunu yaptığımızda ve oralara doğru da en riskli binaları taşıdığımızda herhalde İstanbul'a olabilecek en güzel işi yapmış oluruz diye düşünüyorum ben.
Evet. Son soru aslında süremde kalmadı ama bunu da sormadan yapamayacağım. İstanbul deyince bazen ben geziyorum İstanbul'a gidip şöyle bir sahile göreyim, denizi şöyle panoramik bir şekilde göreyim diyorum ama önüme bir kafe çıkıyor, bir yapı çıkıyor. Siz de buna dair yakın zamanda önemli mesaj verdiniz. Denizler halkındır dediniz. Ne zaman tam olarak denizler bizim olacak efendim?
Aslında bayramdan sonra bir basın toplantısıyla bu sene çevreyle ilgili özellikle vatandaşı çok yakından ilgilendiren 3 tane önemli projeyi açıklayacağız. Birincisi geçenlerde başlattığımız Denizler Halkındır projesi.
İpucu alalım. Hı hı.
Anayasal bir hak bu.
Elbette.
Vatandaşın denize ulaşımını bizim sağlamamız lazım. Doğruya bir takım tesisler kurulmuş olabilir.
Hı hı.
Turizm firmaları olabilir. İşlerini yapıyor olabilirler. Onlar meşru haklarını sürdürsünler. Onlara kimsenin bir şey dediği yok. Ancak bizim savaş ilan ettiğimiz insanlar daha çok böyle bir kabadayıvari mafyatik yöntemlerle gidip bir yerlere çökmüş, sonra oradan rant elde etmeye çalışıyor.
İşgalci.
Vatandaş geçeceği zaman da bir dakika diyor, beni görmelisin diyor.
Hı hı.
Bunlara hiç tahammülümüz yok. Devlete mafyalık olmaz. Efelik olmaz.
Eğer böyle olursa Allah korusun başka yerlere doğru gider. Devlet gücünü oralarda hissedecek ve vatandaştan yana tavrını koyacak. Şimdi biz sloganı söyledik. Evet, denizler halkın. Ve şimdi bayramdan sonra büyük ihtimalle birçok şehrimizde birden yıkımlara başlayacağız. Tespitler yapılıyor şu anda. Alo ihbar hattı kurduk. Oralara ihbarlar yağıyor. Ben valilerimizle, çevre şehircilik il müdürlerimizle bir araya geldim. Onlara da özellikle neler yapmaları gerektiğini söyledim. Nasip olursa vatandaş için yavaş yavaş başlayan, belki de birkaç yıl sürecek, uzayacak.
Sadece İstanbul değil neticede Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili.
Değil, değil. Birçok yerden geldi ihbarlar. Antalya'dan geldi mesela.
Evet.
Balıkesir'den geldi mesela. Muğla tarafından geldi bana ihbarlar. Ve onlar arkadaşlarımız şu anda tutanaklıyorlar.
Hiç taviziniz olmayacak değil mi?
Hiç olmayacak. O konuda taviz yok. Bakın bunu büyük söylüyor gibi görmeyin. Ben 21 yıl belediye başkanlığı yaptım. Göz göre göre bir tane kaçak inşaatım yoktur benim. Bir tane.
Evet.
30 santim su basmanını yüksek yapmış diye yıktığım inşaat var. Bu konuda tavizsizlik esas. Vatandaş burada ne diyor biliyor musunuz? Eğer siz birine göz yumarsanız ikinci göz yummadığınız adam size beddua ediyor.
Doğru.
Ama herkese adil davranırsanız, eşit davranırsanız kimse bir şey demiyor.
Standart olursa
İkinci bir çevre projemiz de özellikle bizim koylarımız. Dünyanın en güzel koylarına sahibiz. Merak sahibiyle yurt dışında da gittiğimde onların daha çok koylarını görmeye çalıştım. Değişik sahilleri gördüm yurt dışında. Bizim koylarımız dünyanın en güzel koyları. Ama en denetimsiz ve hoyrat kullanılan sahiller de bizim sahillerimiz.
elbette.
Bir taraftan belediyeler derin deşarj hikayesiyle açığa veriyorlar kirliliklerini. Bir taraftan da 119 bin civarında yat var diye biliyorum. Gemi var diye biliyorum.
Evet.
Bunların bir kısmı sadece oralarda yat turizmi için veyahut da kendi özel yatıyla bulunan insanlar. Tamam, rahatlarına baksınlar, kimseyi rahatsız etmeye bizim niyetimiz yok zaten. Ancak bizim istediğimiz yere bağlayacaklar. Mapa şamandıra diyoruz. Ağaçlara bağlayamayacaklar. Tabiatı, ağaçları mahvedemeyecekler.
Çevreye zarar vermeyecekler.
Yere de çapa atarak daha sonra oraları söküp biyoçeşitliliği mahvetmeyecekler. Sonra da geminin kirliliğini istediği yere bırakamayacaklar. Şu anda güya yasal olarak herkes kirliliğini belli aralıklarla vermek zorunda. Ama kaptanlara soruyorum, diyorum ki gerçekten gidip de siz bir belediyenin arıtma tesisinin ucuna kirliliklerinizi veriyor musunuz? İçinde zaten 4-5 tane eleman var. 3-5 tane de misafir var, 10 kişi. Bunlar günlük kullanımları icabı dışarıya bir evsel atık veriyorlar. Bu nereye gidiyor?
Birçoğu dedi ki neredeyse tamamı.
Denize bırak.
Efendim dedi biraz açığa çıkınca hepimiz açığa bırakıyoruz.
Maalesef.
Bakın bunlar günah ve rezil vaziyette. Bunları da bir denetim altına alıyoruz.
Buna da önem al.
Bir de üçüncü projemiz var.
Buyurun.
O da eğer vaktimiz varsa söyleyeyim. Çok önemli diye düşünüyorum çünkü.
Çok kısa alalım efendim.
Artık günlük hepimizin kullandığı, işte burada var iki tane. Birisi cam, birisi de herhalde plastik maddeden oluşan bir şey.
Plastik.
Bunların üzerinde artık bizim istediğimiz gibi bir damga var. Sene başından itibaren bunları da mecburi hale getirdik.
Hı hı.
Bundan sonra bir depozito yönetim sistemi kuruyoruz. Vatandaş herhangi bir şekilde bunu kullandığında 0,1 litre ile 3 litre arasındaki kullanımından çıkacak olan bu nihayetindeki atık diyelim.
Evet.
Bizim istediğimiz yerde marketlerde, parklarda, toplu yaşanılan yerlerde, üniversitelerde koyduğumuz geri dönüşüm aletini atarak parasını alacak. Yani bunun maliyeti neyse, ne ödemişse bundan dolayı parasını geri alabilir hale gelecek. Bununla ilgili de bir yazılım geliştirdik. Emlak Katılım Bankası bizim bakanlığımıza ait bir banka. O banka bunu takip edecek. Telefonuyla okuttuğunda bunun bedeli ne kadarsa kendi cüzdanına o kadar para düşecek. Herhalde mahallenin çocukları artık bunları toplayarak.
Avrupa'da bazı ülkelerde uygulanıyor bu. Çok iyi.
Şimdi bir taraftan hem bir geri dönüşüm oluyor, bir kazanım oluyor, bir bedelini alıyor.
Evet.
Bir taraftan da bunların her birinin bir bedeli var.
Evet.
Yani biz sıfır atıktan mesela son 7 yıldır uyguluyoruz.
Hı hı.
Şu anda neredeyse 5 milyar dolardan fazla bir gelir elde ettik. Sıfır atık vesilesiyle 438 milyon ağaç kesilmekten kurtuldu.
Çok güzel.
Bundan büyük nimet olabilir mi?
Bunu da arttırarak devam ettireceksiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Estağfurullah.
Efendim Adıyaman'daydık. İndere deprem bölgesinin en büyük şantiyesi. Burada adeta bir seferberlik var Adıyaman'ı yeniden ayağa kaldırma noktasında. Hem Adıyaman'ı hem deprem bölgesinde genel yürütülen çalışmaları, kentsel dönüşüm projeleri, İstanbul'un depreme hazırlık sürecini tamamını Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı Sayın Mehmet Özhaseki ile konuştuk. Burada noktalıyoruz. Bir başka özel yayında görüşmek üzere.